Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalından yeni videomuzdan herkesi yeniden selamlıyoruz. Bugün sizler için Gökberk ve Özge çiftinden gelen muhteşem fotoğrafları sizler için sunacağız arkadaşlar. Geçen sefer paylaştığımız fotoğraflarda oyuncularımızın ailelikçe Kurban Bayramı ile ilgili birbirini kutladığını ve yeni fotoğraflar paylaştığını birlikte gördük. Gökberk Demirci ve Özge Yağız izleyenleri için daha yeni bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafta Gökberk'in ve Özge'nin parmağındaki alyans gözlerden kaçmadı. Bu da oyuncularımızın artık nikaha doğru yürüdüklerini gösteriyor. Oyuncularımıza mutluluklar diliyor ve yeni fotoğrafları sizler için sunuyoruz. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.